Her gün yeni bir şey söylüyorlar. Yeni bir C H P'de dahil tabii.
C H P'de dahil mi bu kafa karışıklığına?
C H P'de dahil. Yeni bir şey söylüyorlar. Yeni bir tavır ortaya koyuyorlar. Ama e, görülüyor ki Milliyetçi Hareket Partisi haklı. Yani konuşarak bu sorunun çözülemeyeceği artık anlaşılması lazım. Bakın Murat Bey, e, yani kan üzerinden siyaset yapmakla suçluyor başbakan ama doğru yapmıyor, haksızlık yapıyor doğrusu. Bir sonuç var ortada. on birinci yıllarına giriyorlar. Bununla da övünüyorlar. Ee, ama on bir yılın sonunda bölücü terör saldırılarıyla bir ayda altmış altı tane şehit vermişiz. Eylül ayının sonu itibariyle şehit sayımız altmış altı. Diyelim ki bunun yirmi beş tanesi bir kazaydı. Sabotaj ihtimalinden de bahsedilmiş olmasına rağmen. Diyelim ki kazaydı. kırk bir tane şehit. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin de ortağı olduğu iktidarın devrettiği Türkiye'de bir yılda altı tane şehit var. on iki ayda altı şehit. Efendim, bir ayda altmış altı şehit. Bu sonucun sorgulanması lazım. Konuşulmayan ne kaldı? Konuşmayan kim kaldı? Şimdi yapılması gereken bölücü terörle mücadele. Bölücü terörle mücadeleyi gayet tabii başka bir yolu yok bunun.
Silahlı mücadeleyi kastediyorsunuz herhalde.
Yani karşısındaki güç silahlı güç.
Sizden evvel Muharrem İnce ile konuşuyordum, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili. Bana dedi ki yayın sırasında e, Sayın Başbakan bir de bir M H P'ye bakalım, bir e, çağrıda bulunsun. E, onların tavrını görelim, hep beraber e, konuşalım dedi. E, size eğer çağrı gelirse Adalet ve Kalkınma Partisi'nden
Hayır. Yani Milliyetçi Hareket Partisi, Sayın Devlet Bahçeli bu konuda milletinin adına, şehitlerimizin adına, ülkemizin geleceği adına, e, geleceği öngörmek adına net tavrını ortaya koyuyor. Bölücü terörle mücadelenin dışında hiçbir çözümü, hiçbir projeyi, programı görüşmek bölücü terörü cesaretlendiriyor. Yani hatırlayınız işte Leyla Zana ve arkadaşlarını yargıyı da zorlayarak serbest bıraktılar. Evlerinde kabul ettiler. Böyle barış elçisi olarak ilan ettiler. Güneydoğu illerinde böyle bir milyon kişilik görkemli törenlerle karşılandılar. Bir meydan okuma mahiyetinde bölücü teröre desteklerini devam ettirdiler. Leyla Zana artık otonom özerk bölge yetmez diyor şimdi, devlet isteriz diyor. Yani değişen bir şey yok. E ondan sonra bir açılım politikası başlattılar, hatırlayınız işte. Alt kimlik üst kimlik diye yani haburu, haburu düşünün.
Habur'dan mı bahsediyorsunuz?
Bir açılım, bir P K K açılımı, Kürt açılımı veya demokratik açılım neyse bir açılım başlattılar böyle büyük umutlarla, yani kanı durdurmak, gözyaşını dindirmek adına. Bir açılımın sonucunda bir Habur süreci yaşadık. Ben şimdi buradan bizi izleyenleri de e, düşünmelerini çok çabuk unutuyoruz. Yani Şemdinli'de P K K'lı teröristleri kucaklayan B D P'li milletvekillerini lanetledik, kınadık, ayıpladık. Hatta Sayın Başbakan bunlarla görüşmem, teröristi kucaklayanla ben el sıkışmam diyor. Doğru bir tavır. Ama Habur'da ne yaptı? Habur'da A K P iktidarının talimatıyla devletin müsteşarı, valisi bölücü terör örgütünün ayağına kırmızı halılarla karşılamadılar mı?
O bahsettiğiniz B D P'lilerin dokunulmazlıkları konusu muhtemelen e, bir aşamada, meclis bugün açıldığına göre bir aşamada herhalde meclisin gündemine gelecek.
Evet.
M H P'nin tavrı ne olacak? Çünkü C H P'ye bakıyorum, C H P bütün dokunulmazlıkların, kürsü dokunulmazlığı dışındaki hepsinin kalkmasını istiyor.
Bizim talebimiz, bizim talebimizin gerekçesi bölücü terörle mücadeleyi güçlendirmek. Bölücü teröre destek verenler, bölücü terörün içerisinde bulunanların Anayasa seksen üçe göre yasama dokunulmazlığından yararlanma gibi bir imkanı olmamalı. Yani Türkiye bir irade beyanı ortaya koymalı. Demeli ki bu bölücü terörle mücadele bizim için çok önemli. Buna kim destek veriyorsa biz buna hiçbir hukuki koruma getirmeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin talebi bu. Ama dün Sayın Başbakan diyor ki anayasa, yeni yapılan anayasa e, düzleminde uluslararası hukuka uygun bir düzenleme yapılacak. Yani bunun adı ipe un sermektir. Bunun adı topu taca atmaktır.
Yani siz yeni anayasanın hazırlanmasından da ümidinizi kestiniz mi dünkü konuşmayla? Bu o anlama mı geliyor?
Yani o anlamda da denilebilir. Yani her halükarda bir anayasa değişikliği veya yeni bir anayasa yapılacak deniliyor ama yeni anayasa yapılması veya değişiklik yapılması önemli değil. Önemli olan nasıl yapılacağıdır. Eğer siz bu ülkenin kazanılmış haklarını, yani bir milli mücadele sonrası kazanılmış haklarını yeniden tanımlamak gibi bir e, role soyunursanız bunun adı bölücülük, devlet yıkıcılığı olur.
Peki ama bir evvelki sorumda belki çok net olmadı, anlaşılmamış olabilir. Dokunulmazlıklar gündeme geldiği zaman M H P dokunulmazlıkların, B D P milletvekillerinin kaldırılması için AK Parti ile beraber mi oy kullanacak?
Gayet tabii bizim teklifimiz bu. Biz A K P'yi bu noktada samimi olmaya, dürüst olmaya davet ediyoruz.
O zaman C H P dışarıda kalıyor, siz AK Parti ile.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de dokunulmazlıkların kaldırılması noktasında bir itirazı yok. O tümü kaldırılsın diyor. Oturup konuşulur. Ama meseleyi yaymaya, e, böyle cıvıtmaya gerek yok. Bölücü terörle mücadele için bölücü teröre destek verenlerin milletvekili de olsa yasama dokunulmazlığını sınırlamak lazım, kaldırmak lazım.
Peki bu görüntü Peki bu görüntü kimilerine göre doksan dörde dönüş olacak.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifi bu.
O zaman Tansu Çiller Başbakanlığı sırasında benzeri bir durum yaşanmıştı diyerekten. Ne dersiniz? O zaman yine çok nahoş görüntüler olmuştu. Bu sefer benzeri şeyler yaşanır mı?
Efendim meseleyi tabii geçmiş yaşanan ve yanlış olan veya e, rahatsız eden görüntülere heba etmemek lazım. Bugün bölücü terör Yeni bir stratejiyle Türkiye'ye saldırıyor ve insanımızı katlediyor. Alan kontrolü diye yeni bir stratejiyle yolları kontrol ediyor, insanları kaçırıyor, devlet görevlilerine suikastlar yapıyor, devletin savcısını katlediyor. Aynı yerde kısa süreli aralıklarla eylem koyuyor. Yani Bingöl'ün doğusunda bir gün önce, batısında bir gün sonra eylem koyuyor. Yani bölücü terör örgütü dış şartların da getirdiği destekle Türkiye'ye meydan okuyor. Şimdi bununla mücadele etmek lazım. Bununla mücadele için her imkanı kullanmak lazım.
Peki tezkere gündeme geliyor. Şimdi ilk herhalde gündeme gelecek olan tezkere.
Evet.
Herhalde siz orada olumlu kullanacaksınız.
Destek vereceğiz. Tabii yani bölücü terörle mücadele anlamında bölücü terörün kaynaklandığı o kamplar ortadan kaldırılmalı. Çünkü oradan geliyor bölücü terör. Şimdi bölücü terör örgütü şu süreci iyi takip ettiyse görülecektir ki dışarıdaki kamplarını Türkiye'ye taşımıştır. Yani diyebiliriz ki Kandil'i Türkiye'ye taşımıştır. E şimdi e tabii yani savunma stratejisiyle zafer kazanılmaz.
Şu an itibariyle.
Türkiye bugün bölücü teröre karşı karakollarda, askeri birliklerin kışlalarda bir savunma stratejisi takip ediyor. Bununla olmaz. Bölücü terör nereden kaynaklanıyorsa oraya karşı bir mücadele, savunma şeyini, mevzilerini kendi ülkenizde kurarsanız bu savaşı kazanabilme şansınız yok. Bugün örtülü bir savaş, adı konmamış bir savaş yaşıyoruz maalesef. Önce milletimizin birliğini parçaladılar. Şimdi de ülkenin siyasi birliğini parçalamaya çalışıyorlar. Bakın dünkü kongrede çok e, sıkıntılı bir söz söyledi Sayın Başbakan.
Hangisi?
Yani Kürtçe e, kamu hizmeti almayı kullan.
Ha, kamu hizmetinde kullanılacak dedi. Aslında bir sonraki sorum olacaktı.
E, bu milleti parçalamaktır. Yani bu ülke dediğim gibi bir milli mücadele sonrası kurulmuş üniter bir devlet, milli bir e, devlet. Bu devletin milletinin adı Türk milleti. Türk milleti bu topraklarda yaşayan halkın adı. Bu devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olanların adı. Şimdi siz bunu bir başka kimlikle, yani Sayın Başbakan'ın iki bin beş konuşmasındaki Kürt kimliğini tanıyorum demesinden itibaren bu ülkede Türk milleti dışında bir başka milletin de varlığını kabul ediyorsunuz demektir. E şimdi P K K'da silahla beni tanıdın. Benim coğrafyamın adı Kürdistan. Millet olarak da ben Kürdüm madem tanıdın, egemenlik hakkımı ver diyor. Otonomi yetmez diyorlar. Özerklik yetmez diyorlar. Paralel devlet yapılanması yetmez. Devlet istiyoruz diyorlar. Kafamızı kuma sokmayalım. Şimdi buna destek verecek hiçbir eylem masum olmaz. Yani Türkiye'de Kürt soylu vatandaşlarımız bizim kardeşimiz. Biz inanıyoruz ki onlar Turan ırkından geliyorlar. Aynı ırktanız. Ama bin yıldır bu coğrafyada birlikte yaşamanın bir sonucu olarak aynı milletiz. Dün birlikte yaşamışız. Bugün birlikte birlikte yaşamaktan daha çok çıkarımız var. Dolayısıyla bu milleti siz dilini parçalarsanız, kimliğini parçalarsanız, siyasi birliğini parçalarsanız e bu ülkeyi parçalarsınız. E Sevir'in amacı da buydu. Şimdi Sevir'de yapılamayanlar Lozan Barış Anlaşması'yla yırtıp attığımız bu küresel oyunu, bu küresel projeyi şimdi maalesef Sayın Başbakan'ın ifadesiyle söylüyorum, demokrasi içerisinde siyaset üreterek gerçekleştirmeye çalışıyorlar. E bunu kabullenmemiz mümkün değil. Yani biz bu toprakların bedelini kanla ödeyerek vatanlaştırdık.
Dün, dün Sayın Başbakan'ın e, konuşma yaptığı, gerçi konuşması odak noktasıydı kongrenin doğal olarak. Konuklar vardı, yabancı konuklar vardı. Bunlardan bir tanesi de Mesut Barzani'ydi. E, basında e, Barzani'nin e, orada olması nedeniyle M H P'nin temsilcilerinin kongreye gelmediği söylendi.
Evet, evet onu protesto ettik. Ya, şimdi bölücü terörle mücadelede samimi misiniz değil misiniz? Kararlı mısınız değil misiniz? Bölücü terörle ilgili Barzani'nin pozisyonunu yeniden sorgulayalım.
Acaba bizim bilmediğimiz köprünün altından geçen sular mı var?
Var mı ki? Yani varsa bu şehitler ne? Yani Barzani ile iyi ilişkilerle şehit sayısı azaldı mı, arttı mı? Kafamızı kuma sokmayalım. Yani Türkiye bugün Orta Doğu bölgesinde artık devletlerle değil örgütlerle oynamaya başladı. Türkiye'nin dış politikasını Batı ekseninden aldılar, Orta Doğu çamurluğuna, bataklığına sapladılar. Şimdi bir yanda Hamas, bir yanda Barzani, Türkiye lider ülke Türkiye. Böyle bir rezillik olur mu? Biz bunu kabul edemeyiz. Yani Türkiye gerçekten büyük bir ülkedir. Türkiye küresel bir güçtür. Bu ülke, bu bölgenin devletleriyle, yani tabii devletlerle muhatap olmalı.
Örgütlerle değil devletlerle muhatap olmalı diyorsunuz.
Bu sebeple biz Barzani'nin çağrılmış olmasını bölücü terörü güçlendirdiğini, onu cesaretlendirdiğine inanıyoruz ve bunu milletimiz adına şimdi Barzani için o Barzani için orada bağırttılar, milleti tezahürat yaptılar.
Son bir cümle alayım.
Ee, Türkiye seninle gurur duyuyor. Bu milletin çocuklarının kanında eli olan biriyle bu millet gurur duymaz. A K P gurur duyar. A K P yöneticileri gurur duyar. Bu da kendi bilecekler iştir. Bunu bizim kabullenmemiz mümkün değil.
Sayın Şandır, teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.